Evet arkadaşlar, size yeni bir sıra oyamla geliyorum. Bu da çok güzel. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi yapımına geçiyoruz. Bu alt zeminle. Ben buradan eklememi yaptım. üç tane zincirimi çektim. Şöyle yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip şu aralıklarla batıp alt zeminini yapıyoruz. iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç zincir çekip şöyle iki, üç. Benim kumaşım biraz size göstermek için yap, yapıyorum bu kumaşı. Kalın olduğu için tığım biraz zor giriyor. Siz tülbente yapacağınız için kolayca yapabilirsiniz. Evet. bir, iki, üç. Şuraya ekleme yaptım. Evet. Alt zeminim oldu. Ben iki tane oyamı yaptım böylece size göstermek için. Aynı ben şimdi buradan devam edeceğim. Ama fotoğrafını size atacağız bunun sonunda. İlk başlangıç kısmını şöyle başladım. Zincirle öyle başlayabilirsiniz. Aynı buradan çektiğim zincir gibi. Evet, bir, iki, üç tane zincirimi çektim. İlmeğimi aldım. Şurada bir halkası var. Şöyle ona dolgu işlemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane dolgu işlemi oldu. bir, iki, üç tane zincir çekip şu dolgu işleminin üzerine bir tane şöyle halkamızı yapıyoruz. Şuradakisi oluyor.
Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çekiyoruz. Şöyle bir, iki tane ilmek alıyorum. Şu kısmını yapacağız. Şu halkamızın içinden bir, iki, üç defa da çıkarıyoruz. Bir, iki, üç, dört zincir çekip şurada olan halkamızın içine şöyle batıp bir defa da çıkarıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Bir, yine iki ilmek alıp aynı yere batıp şöylece bir, iki, üç defa da çıkarıyoruz. Bir, iki, üç, dört zincir çekip şu ikinci halkamızın içinden ilmek almadan şöyle geçirip bir defa da çıkarıyoruz. Yine bir zincir çekip bir, iki ilmek alıyoruz. Bir, iki, üç defa da çıkarıyoruz. Bir, iki, üç, dört zincir çekip şu halkamızın içinden şöyle bir zincir çekip iki ilmek alıyoruz. Bir, iki, üç, iki, üç, dört zincir çekip buradan şöylece, evet arkadaşlar, bir zincir çekip iki ilmek alıp burasını biraz daha kısa tuttum. <clears throat> Şimdi bir, iki, üç zincir çekip ilmeğimi alıyorum. Bu dolgu işleminin üzerine şöyle bir delik işlemi olacak. üç zincir çektim. Şu deliğimin içine dolgu işlemi yapacağım. Bir, iki defa da çıkarıp iki, üç, dört. Evet. Şöylece yine bir, iki, üç zincir çektim. Şuradan şu buradakine geçiyorum. İlmek almadan bağlantısını yapıyorum. Şöyle içinden geçiriyorum. Şöyle burada da bir deliğim oldu.
Bir, iki, üç zincir çekip buradaki deliğime geliyorum. Evet, şöyle döndürüp zincir çekmiştim. iki, üç zincir çektim. Buradaki deliğime dolgu işlemi yapacağım. Bu çektiğim zincirlerle de şu şekil bir tane burada deliği olacak. Evet, bir ilmek aldım. Bunun içine bir, iki, üç, dört tane dolgu işlemi yaptım. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekip ilmek alıp bu dolgunun üzerine bir tane, evet, şöyle yapıyorum. Şöyle dönüyorum. Bir, iki, üç. Şu kısmını yapmak için dört tane zincir çektim. Bir, iki tane ilmek alıyorum. Bu halkamın içine şöylece girip bir, iki, üç defa da çıkarıyorum. iki, üç, dört tane zincir çekip bu halkanın içine girip şöylece yapıyorum. Arada bir zincir çekip bir, iki ilmek aldım. Yine aynı yere bir, iki, üç defa da çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çekip ikincisinin içinden şöyle bir zincir çekiyorum. bir, iki tane ilmek alıyorum. Yine aynı halkamın içinden girip bir, iki, üç defa da çıkarıyorum. iki, üç, dört zincir çekip yine bu halkamın içinden girip şöylece bir defa da çıkarıp arada bir zincir çekiyorum.
İpimi dolayayım. Evet, bir, iki, üç tane oldu. bir, iki ilmek alıyorum. Yine aynı halkamın içinden şöyle bir, iki, üç defa da çıkardım. iki, üç, dört zincir çekip şöylece, evet, dört tane oldu. Aynı bunun gibi. Şimdi iki ilmek alıyorum. Burasını biraz şöyle kısa yaptım. Evet, ikinci çiçeğim oldu. Şimdi bu dolgunun üzerine bir halka yapmak için üç tane zincir çekiyorum. Evet, bu onun üzerine halkam olacak. Buradaki deliğime de aynı bunun gibi dolgu işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, evet, dört tane dolgu işlemi yaptım. bir, iki, üç tane zincir çekip öbür halkamın ucuna ilmek almadan şöyle bir defa da çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, iki tane oyamı yapmıştım. İki tane de size göstererek yaptım. Evet arkadaşlar, iki tane oyamı yapmıştım. Bu iki tanesini de size yaparak gösterdim. Anlamadığınız yerler olursa bizlere mesaj atabilirsiniz. Tekrar gösterebilirim.